Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana göre en iyi destansı karakterler videosunu çekiyorum arkadaşlar. Bundan önce bildiğiniz gibi Ender yok. Ender Enderleri yaptım. Bugün de destansı karakterleri yapıyorum. Fakat arkadaşlar bazı destansı karakterler bende olmadığı için şu deneden göstereceğim. Arkadaşlar bence en kötü destansı karakter Frank. Bir de Stu gelince çok kötü oldu arkadaşlar. Stu itiyor onu, Frank'in vurmasını şey yapıyor. Zaten Frank çok yavaş vuruyor arkadaşlar. Bir kaldırıyor. 2 saniye sonra falan vuruyor, vurabiliyor arkadaşlar. Yaklaşık. Ultisi güzel. Arkadaşlar canı da güzel fakat yani tank karakterlere karşı çok kötü. Bir de arkadaşlar Mortis'e karşı da çok kötü. Çünkü Mortis bir rushlıyor zaten, Frank vurunu boşa vuruyor. O yüzden bence en kötü destan karakter arkadaşlar Frank. Nedeni bu. Arkadaşlar çok yavaş vuruyor. Bir tank karakterlere göre çok kötü. Arkadaşlar şimdi en kötü ikinci, yok en kötü iki, altı, en iyi altıncı destansı karakteri geçelim. Evet arkadaşlar, bence en iyi altıncı destansı karakter Pam. Bence güzel bir karakter. Fakat arkadaşlar diğer destansı karakterlerle karşılaştırınca bence en altıncı. Ve arkadaşlar yakına girmek, yani uzaktan vurması, vurunca çok, yani çok az değiyor, o yüzden bayağı az hasar veriyor. Ultisi güzel bence. Yani öyle düşünüyorum en azından arkadaşlar. Bu yüzden en iyi 6. karakter Pam'i seçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yani sana çok uzun bir en azından topu attı. Kasıyor. Evet, şuraya bir ulti atıyorum. İyileştim. Hadi Lu at artık. Arkadaşlar yine yapıyor.
Evet arkadaşlar, bence en iyi 5. destansı karakter Nani. Çünkü arkadaşlar canı çok az ve arkadaşlar mermisini tutturmak biraz zor. Yani küçük bir alana yayıldığı için arkadaşlar. Ama bence bayağı güzel bir karakter fakat yani arkadaşlar diğer karakterlerle karşılaşınca bence en iyi 5. Hadi alalım. Arkadaşlar alalım. Şimdi en iyi 4. karaktere geçelim. Ve arkadaşlar bence en iyi dördüncü destansı karakter arkadaşlar. Çünkü yakından bayağı arkadaşlar çok, çok az hasar veriyor. Uzaktan bir hasar veriyor fakat yakından kötü hasar veriyor arkadaşlar. Bu yüzden Piper'ı seçtim. Yani gördüğünüz gibi yakın uzaktan kaç hasar veriyor? Göremiyorum ki. Arkadaşlar göremiyorum. Gösteremediğim için özür dilerim. Erken gidelim. Bence üçüncü destansı karakteri geçelim. Evet arkadaşlar, bence en iyi üçüncü destansı karakter Edgar. Arkadaşlar normalde bence ikinci de yani bayağı buff yedi. Canı düşürüldü sanırım, hasarı azaltıldı, sonra ulti doldurma hızı yavaşladı, sonra aksesuar daha az dolduruyor ultisini sanırım. Yani bildiklerim bunlar arkadaşlar. Ama Edgar ilk geldiği zaman falan çok iyi bir karakter. Şu anda iyi fakat bayağı nerf yedi. Ama yine de bayağı iyi. Yani Dynamike'ın falan Dynamike'a atladım arkadaşlar. Dynamike zaten açamıyor. Barley belki aksesuar basar. Aksesuar basar. Ama bence güzel bir karakter Edgar. Şimdi şuna da bir arkadaşlar çok kasıyor.
Ah. Neyse. Arkadaşlar, şimdi en iyi ikinci karaktere geçelim. Evet arkadaşlar, bence en iyi ikinci destansı karakter Bea arkadaşlar. Çünkü birinci vuruşu çok, yani çok az değil demeyeyim de normal hasar veriyor. Fakat ikinci vuruşu arkadaşlar öyle bir, yani öyle bir demeyeyim de bayağı hasar veriyor. 3, yaklaşık 3000 veriyor. Hatta maxken 3080 veriyor arkadaşlar. Yani bir can ilk geldiği zaman çok güzel arkadaşlar. Yani tam maç boyu bir tane hakkımız yoktu. Bir maç boyu arkadaşlar bir can kullanabiliyorsunuz. İlk başta şey oldu arkadaşlar. Maç boyu bir tane oldu zaten yenildik. Yani yendik. Maçta bir tane kullanabiliyordunuz. En son Stu güncellemesinde ise bir can değişti artık, güçlü vuruşunda %20'lik kalkan mı ne oluyor arkadaşlar? Bir dakika bakayım. Şuradan. %20 kalkan arkadaşlar. Şimdi en iyi birinci karaktere geçelim. Evet arkadaşlar, tam dediğim gibi bence en iyi birinci destansı karakter Bibi abi. Çünkü arkadaşlar sağlığı falan çok iyi. Bir de aksesuarlar da fena değil. Ya, itmesi bayağı iş yapıyor. Ben de duruyorum. Ama arkadaşlar ne yapayım, bayağı güzel. Derken yedik golü. Bu arkadaşlar gol atamadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yavaşlatıyor diyecektim de kastığı için göremediniz varsa. Tam da videoyu bulduran arkadaşlar. Ben videodan önce normal oynuyordum. Kasmıyordu. Şimdi kasıyor. Yani golü. Stars 7 attı. Arkadaşlar ultisi de bayağı iyi. Tam map'in bir ucundan bir ucuna gidiyor. Arkadaşlar çok kasıyor. Hadi atarsın. Şu yanda atamadım.
Arkadaşlar şimdi atabilecek miyiz golü? Atamadık. Yani niye bu kadar kasıyor? İnternetim yani full çek arkadaşlar, neredeyse full çekiyor. Fakat çok kasıyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.